Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçgenin kenarları arasındaki bağıntıları işleyeceğiz. İlk olarak üçgen eşitsizliği ile başlayalım. Bir üçgende bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkından da büyüktür. Arkadaşlar biz bu kurala üçgen eşitsizliği diyoruz. Yani şekildeki üçgeni inceleyecek olursak A uzunluğu için diğer ikisi olan B ve C arkadaşlar B eksi C'den büyüktür diyeceğiz. Ve buna mutlak değer koyduk arkadaşlar bakın. Çünkü B'nin veya C'nin hangisinin büyük olduğunu bilmediğimiz için B eksi C'nin ne olmaması gerekiyor arkadaşlar? Negatif olmaması gerekiyor. Bu durumdan kurtulmak için mutlak değer koyduk bakın, tamam. Ne dedik şimdi? A uzunluğu için B eksi C'den büyük olacak. B artı C'den arkadaşlar küçük olacak, tamam. Şimdi B için de bu geçerli. B uzunluğu için ne diyeceğiz? A eksi C'den büyük olacak arkadaşlar. A artı C'den de küçük olacaktır. Yani diğer ikisinden toplamından küçük, farkından da büyük oldu. Aynı kural arkadaşlar C için de geçerli bakın. Ne olmak zorunda? A eksi B'den büyük olacak. A artı B'den de ne olacak arkadaşlar? Küçük olacaktır C'nin uzunluğu. Şimdi bakın örneklerimizi bir inceleyelim. Şekilde verilen çubuklarla üçgen oluşturulabilir mi diye sorulmuş bize. Bakıyoruz arkadaşlar üç santimetrelik, dört santimetrelik bir de altı santimetrelik çubuklar verilmiş bize. Şimdi bir tanesi için inceleyelim. Şunun için inceleyelim. Ne olmak zorunda arkadaşlar? Artık biz bunu düşündüğümüze göre diğer ikisinin uzunlukları farkı bundan küçük olacak. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? altı eksi dört ne olacak arkadaşlar? Uzunlukları farkı bundan küçük olması lazım. Küçüktür üç olacak. O da küçük arkadaşlar. Ne olmak zorunda? Diğer ikisinin toplamından küçük olacaktı değil mi? O zaman altı artı dört. Bakıyoruz arkadaşlar, doğru mu bu? altıdan dört çıktı. iki küçüktür üç küçüktür. altı ile dördü toplarsak on. Doğru mudur arkadaşlar bu? Doğrudur değil mi? iki üçten küçük, o da ondan küçüktür. Demek ki diyoruz buradaki verilen çubuklarla üçgen oluşturulabilir. Oluşturulabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi bakın bu örneğimiz var. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardı diye sorulmuş bize. Şimdi bakalım arkadaşlar, A B uzunluğu beş santimetre, A C uzunluğu yedi santimetre, B C de x santimetre. Ne olmak zorunda arkadaşlar üçgen eşitsizliğinin sağlanabilmesi için? Şimdi burasına x dedik. Diğer ikisinin farkı x'ten küçük olacak. Doğru değil mi? Yani yedi eksi beş küçüktür x olacak. Diğer ikisinin toplamı da x'ten büyük olmak zorunda. Yani yedi artı beş de x'ten büyük olmak zorunda. yedi eksi beş ne yapacak? iki küçük x küçük yedi beş tane ne yapacak arkadaşlar? on iki yapacaktır. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var demişti bana. Bu aralıkta arkadaşlar x üç olabilecektir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir olabilecektir. O yüzden x'in alabileceği bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane arkadaşlar farklı tam sayı değeri olacaktır. Geldik bu örneğimize. Yine bakıyoruz arkadaşlar, A B uzunluğu elli santimetre, A C uzunluğu yirmi santimetre, B C uzunluğu da x olarak verilmiş bize. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar yine üçgen eşitsizliğimi yazıyorum bakın. Ne diyeceğim yine? X diyeceğim ne olmak zorunda? Bunların farkından büyük olacak. Yani elli eksi yirmiden büyük olacak. X aynı zamanda bunların toplamından da ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Yani x küçüktür elli artı yirmi olacak. Şimdi buradan elliden yirmiye çıkarırsak otuz küçük x küçük elli ile yirmiyi toplarsak ne yapacak arkadaşlar? yetmiş yapacaktır. Şimdi bakın x bu aralıkta değerler alabilecek. Ama bana ne sorulmuş? Alabileceği en küçük değerle en büyük de, en büyük değerin toplamı soruluyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bakın otuzdan büyük olacağına göre x'in alabileceği en küçük değer otuz bir olacak arkadaşlar. yetmişten de küçük olacağına göre x'in alabileceği en büyük değer tam sayı olarak altmış dokuz olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunların toplamını sorduğuna göre bana altmış dokuzla otuz biri toplarsak ne yapıyor arkadaşlar? Bakalım yüz yapacaktır. Demek ki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeriyle en büyük tam sayı değerinin toplamı yüz olacakmış arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kenar uzunlukları aşağıda verilen çubuklardan hangilerinin ucuca eklenmesiyle üçgen oluşturulabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın her biri için bir tane kenar ele alayım. Şunu ele alıyorum arkadaşlar. Şimdi ne olmak zorunda? Diğer ikisi artık diğer ikisi için incelediğimde diğer ikisinin farkı bundan ne olacak arkadaşlar? Küçük, toplamı da bundan büyük olacak. Hemen yazıyorum bakın. beş eksi üç küçüktür. Bu olması gerekiyor. Yani iki. O da küçük arkadaşlar. Ne olacaktır? beş artı üç. Bakıyoruz hemen arkadaşlar. beşten üç çıktı iki küçük iki küçük sekiz. Böyle bir şey mümkün mü? Yani iki ikiden küçük olabilir mi? Olamaz değil mi? Böyle bir şey mümkün değil. Bundan üçgen oluşmaz arkadaşlar. Geldik buraya bakın. Şunu ele alalım. Diğerlerini hemen inceleyelim. Ne olacak artık? İkisinin farkı buradan ne olmak zorunda arkadaşlar? Küçük olmak zorunda. on eksi beş küçük. Yazıyoruz buraya bakın. dört küçük on artı beş. Kontrol edelim. ondan beş çıktı. Ne yapacak arkadaşlar? beş küçük dört küçük on beş oldu. Mümkün müdür böyle bir şey? Yani beş dörtten küçük olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Demek ki buradan da üçgen oluşmayacak. Evet, geldik buraya. Şunu ele alalım yine. Diğerlerini inceleyelim ona göre. Ne yapacağız arkadaşlar? sekiz eksi yedi küçük iki. O da küçük. sekiz artı yedi olması gerekiyor. Kontrol edelim. sekizden yedi çıktı bir. Küçük iki küçük sekiz ile yediyi topladık on beş. Mümkün mü arkadaşlar böyle bir şey? Bakıyoruz hemen. bir ikiden küçük, iki de on beşten küçüktür. Demek ki diyoruz ki burada üçgen oluşturulabilir. Yine arkadaşlar biz D'yi de bir inceleyelim. Ne olacak bakın şuraya göre düşünürsek Diğer ikisinin farkı altı eksi üç küçük on küçük altı artı üç olması gerekiyor. Yani buradan da üç küçük on küçük dokuz olacaktır. Mümkün müdür? Yani üç ondan küçük fakat on dokuzdan küçük değildir arkadaşlar. Tamam, o yüzden aradığımız seçenek ne olacakmış? C seçeneği olacaktır. Geldik buraya. A B C üçgeninin, üçgeninin çevre uzunluğu en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi en küçük tam sayı değerini istiyor bizden. Düşünelim bir ne yapabiliriz? Peki şu kenarların uzunluklarını C ve B diyelim arkadaşlar. Üçgen eşitsizliğini yazarsak ne olmak zorunda? Şu sekiz ne olmak zorunda arkadaşlar? C eksi B'nin mutlak değerinden ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak ve B artı C'den de ne olacak arkadaşlar? Küçük olacaktır. Güzel. Şimdi üçgen eşitsizliğini yazdık. Buradan sonra nasıl düşüneceğiz? Bize üçgenin çevre uzunluğu sormuş değil mi? Üçgenin çevre uzunluğunu hemen bulalım arkadaşlar. Ne olacak? B artı C artı sekiz olacak. Yani bütün kenar uzunluklarını ne yaptık? Topladık. Şimdi bana üçgenin çevre uzunluğu lazım olduğuna göre çevredeki artık arkadaşlar ben B artı C değeriyle ilgileneceğim. B artı C değerinin ne olması gerekiyor? Üçgenin çevresinin en az olabilmesi için burayı en az istiyorum. Tamam. Çünkü üçgenin çevresinin en küçük değerini istediğime göre B artı C'yi olabildiğince küçük seçmeliyim. Peki ne kadar küçük seçebilirim? Burasına dikkat edeceğim arkadaşlar artık. Ne kadar küçük seçebiliyorum bakın. Dikkat ederseniz sekizden büyük olacak kadar küçük seçebilirim, tamam mı? sekizden büyük olabilir yani sekizden büyük olacağına göre dokuz, on, on bir, on iki, on üç şeklinde gidecek arkadaşlar B artı C değeri. Ama bunun alabileceği en küçük değer tabii ki ne olacaktır artık? dokuz olacaktır. Ya burasının alabileceği en küçük değer dokuz olduğuna göre çevrede arkadaşlar dokuz artı sekizden en az ne yapabilecektir? on yedi santimetre olabilecektir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde A B uzunluğuna bakalım arkadaşlar. dört santimetre, A D uzunluğu dokuz santimetre olarak verilmiş. B C uzunluğu altı, C D uzunluğu da üç santimetre olarak verilmiş. Bize B D'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar biz B D'nin uzunluğuna x diyelim, tamam. Şimdi bakın burada iki tane üçgen var. Bunlardan birincisi A B D üçgeni arkadaşlar. Şu üçgen. İkincisi de şurada maviyle tarayayım onu da B D C üçgeni. Tamam. Bu iki üçgen içinde üçgen eşitsizliğini yapacağız. Ondan sonra tekrar bir bakalım. Şimdi şurayı görmeyelim. Yeşil üçgene bakalım arkadaşlar. Ne olmak zorunda? X diğer ikisinin farkından büyük olacak. Yani dokuz eksi dörtten büyük olacak. Diğer ikisinin toplamından da küçük olacak. Yani dokuz artı dörtten de küçük olacak arkadaşlar. Hemen buradan işlemlerimizi yapalım. dokuzdan dört çıkardık. beş küçük x küçük dokuz ile dört toplarsak ne yapacak arkadaşlar? on üç yapacak. Şimdi bu dursun bir.
Bir de diğer inceleyelim arkadaşlar. Şuradan bakalım. Ne olacak şimdi? X diğer x'inin toplamından, pardon diğer x'inin farkından büyük olacak. altı eksi üçten büyük. Diğer x'in toplamından da küçük olacak. Yani altı artı üçten de küçük olmak zorunda. Burası ne yapıyor arkadaşlar? Ne yaptık bakalım? altı eksi üç üç küçük x küçük dokuz olacak. Şimdi bu da dursun. Buraya göre düşünürsek arkadaşlar x'in alabileceği değerler nedir? beşten büyük olacağına göre altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikidir. Doğru mu? Çünkü on üçten de küçük. Buraya göre incelersek ne olacaktır? dört, beş, altı, yedi, sekiz olacaktır. Doğru mu arkadaşlar? Çünkü dokuzdan ne olmak zorundayız? Küçük olmak zorundayız. Dikkat ederseniz iki farklı yerde x olduğu için x ikisini de sağlamak zorunda arkadaşlar. Bakın dördü burası için alabiliyor ama burası için alamıyor. beşi burası için alabiliyor ama burası için alamıyor. altıyı her iki yer için de alabiliyor. O tamam. yediyi her iki yer için de alabiliyor. O da tamam. sekizi her iki yer için de alabiliyor. O da tamam. Ama dokuzu burası için alabiliyor ama burası için alamıyor. Olmaz. Onu da, onu da aynı şekilde burası için alamaz. on biri de burası için alamaz. on ikiyi de burası için alamaz. Yani x'in her iki bölge içinde, yani hem bu üçgen için hem de bu üçgen için alabileceği ortak değerler arkadaşlar bakın hangileri oldu? altı, yedi ve sekiz oldu. O yüzden x'in alabileceği ne diyoruz? üç farklı tam sayı değeri olacaktır. Peki biz her defasında böyle hepsini açıp uzun uzun işlem yapacağız? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Bakın bulduğunuz her iki durumu da şu şekilde yazın. beş küçük x küçük on üç olacak arkadaşlar. Burası için de üç küçük x küçük dokuz olacak, tamam mı? Ortak bir çözüm aradığıma göre şu alttaki değerlerden arkadaşlar büyük olanı alacaksınız. Büyük olan. Hangisi? beş, üç hangisi büyük arkadaşlar? beş. O zaman bakın beş küçük x küçük. Üstteki değerlerden de arkadaşlar küçük olanı alacaksınız. Hangisi küçük bakıyorum? dokuz değil mi? O işte bakın x'in alabileceği değer aralığı burası olacak. Hemen görelim arkadaşlar hangilerini alır? altı, yedi ve sekiz alacaktır. Bakın burada rahatlıkla burayı artık bundan sonra böyle bulacağız. Evet, bakıyoruz şimdi bu soruya. Yandaki şekilde Mert'in ev, okul ve spor salonuna göre konumları verilmiştir. Buna göre Mert ile okul arasındaki mesafenin alabileceği değerler aşağıdakilerden hangileridir, hangisidir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi Mert'in okula olan uzaklığını istiyor değil mi bizden? O zaman Mert ile okulun arasını bir birleştirelim. Çünkü orası bize verilmemiş birleştirilmiş olarak. O zaman bu uzaklığı da arkadaşlar x diyelim. Şimdi ne yapacağız yine bakın. Şuradaki iki tane farklı üçgenim var. İki üçgende ne yapacağım arkadaşlar? Eşitsizliği tekrar bakın uygulayacağım. Şimdi ilk önce yeşil için uygulayayım. Ne diyeceğim? X değeri arkadaşlar ikisinin farkından büyük olacak. Yani yüz altmış eksi yüz. O da küçük. Ne olacak arkadaşlar? yüz altmış artı yüz. Ne yapacaktır? yüz altmıştan yüz çıkardık. altmış küçük x küçük arkadaşlar iki yüz altmış oluyor bakın.
Bu birincisi. Şimdi bir de ikincisini yazalım. Burada ne olacak arkadaşlar? Şurayı görmedik bakın. İkisinin farkından büyük. Yani yüz kırk eksi doksandan büyük olacak x. Ve ikisinin toplamından küçük. yüz kırk artı doksandan da küçük. Hemen işlemlerimizi yapalım. yüz kırktan doksan çıkardık. elli küçük x küçük ne yapacak arkadaşlar? İkisini toplarsak iki yüz otuz yapacak. Doğru mu? Buradan da bir tane bulduk. Şimdi ne yapacağız bakın. Şunları alt alta şuraya bir yere yazalım. Şöyle şuraya yazalım arkadaşlar. altmış küçük x küçük iki yüz altmış. elli küçük x küçük iki yüz otuz. Doğru mu? Şimdi çözerken demin ne demiştik? Şu alt değerlerden neyi alıyorduk arkadaşlar? Büyüğü. O zaman altmış alacağız. Üst değerlerden hangisini alacaktık arkadaşlar? Küçüğü alacaktık. Bakıyoruz iki yüz altmış, iki yüz otuz. Küçüğü alırsak iki yüz otuz olacak. Artık bizim x değerimiz ne olmak zorunda? altmış ile iki yüz otuz arasında olmak zorunda. Bakıyoruz arkadaşlar. O da nerede? Evet, D seçeneğinde. Evet, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.